Merhaba arkadaşlar, ben Enes, Oyun Kardeşliğinin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft Hexxit serimize devam ediyoruz. Ee, Diamond Giant Sword'umu da yanına alayım. Ee, video dışında bir yeri araştırdım, yani e, bir, biraz uzak bir yeri. Şey yani hmm, vi-, videodayken çok uzun sürerdi. Video işte çok iki üç bölüm falan sürerdi gitmem. Ben de video dışında oraya işte araştırdım. Survival'da normal. Zaten Creative'e niye geçeyim? Ee, şurası tam. Dur, neredeydi? Ee, bir şurası köy. Tabi burayı bulmam bayağı uzun sürdü çünkü haritanın o tarafları açık değildi. İki, buradaki piramit. Piramit var burada. Piramidin içine girmedim. Sadece dıştan baktım. Hmm, bilmiyorum, içinde canavar falan var mıdır acaba? Hiç hani hiç bilgim yok da denilmez de bilemiyorum yani. Şimdi işte canavar falan çıkarsa işte e, bugün oraya gideceğiz. Şöyle yanıma yemek de alayım. Şunun hepsini bırak. Şu ok dursun. Tamam. Yemeğim azalmış bu arada. Nerede? Şimdi şuraya şey yapalım. Hmm. Ne yazayım? Ev kuracağım yer. Tamam. Buraya ev kuracağım yer yazdık. Tamam. Şuraya piramit yazalım. Tamam, bu arada kronometreyi de başlatmayı unutmayayım. Şuraya da köy yazalım. Zaten belli olur da. Ne bileyim. Belki karıştırırım falan başka bir şeyle. Sonra başka bir yeri araştırdım mı? Araştırmadım. Öyle sadece o iki yeri araştırdım. Hmm. Zırhlarımız falan fena değil. Ee, şu git, gitmeden önce şunları yakmak istiyorum. Tabii hiç kömürüm yok. Şuradan biraz odun alalım. Neyse, odunumuz bayağı var. Bunlar da pişsin gelince. Piramite gittikten sonra da, ay, piramit şu taraftaydı. Piramite gittikten sonra da şey yapacağız. Demirleri pişireceğiz. Şu an bakırları pişiriyoruz. Copper'ları yani. Ve sonra buraya da baktım. Burası tuzak gibi bir şey. Gördüğünüz gibi merdivenler falan var. Şöyle bir şey, buraya sonra bakarız ama ilk piramitlere bakmak istiyorum. Burada şuradaki kazı taşlar da var. Bunları alalım. Bunlara dikkat etmemiştim. Şuraya bakmıştım ama buralara dikkat etmedim.
Burada e, bir şey öğrendim. İşte meteor gibi e, ta, yani taş gibi, meteor gibi bir şey düşüyormuş. Bu da bayağı tehlikeliymiş sizin üstünüze falan düşerse. Creeper'dan e, biraz daha fazla yer deliyormuş. Yani o kadar fazla değil de biraz daha fazla yer deliyormuş. Bilmiyorum. Ben şimdiye kadar hiç rastlamadım ama izlediğim videolardan gördüm. Hmm, sonra buralarda canavarlar var. Bunları fark ettim. Ama daha şimdi sabah. Orada canavar spawnları falan var. Arkasında bir tane daha var. Arkadaki kapıdan girmek istiyorum. Of, bir de içinde chest falan bulursak bayağı iyi. Bunlar ne? Bunlar ne ya? Allah Allah, bu ne ya? Anlaşılan kazmayla, kılıçla falan kazılmıyor. Hemen şuradan girelim. Gördüğünüz gibi burada da var. Şurada canavar spawnları var. Burada demirler falan var. Neyse. Biz girelim. Şu, şunu şuraya koyalım. Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Aha, bu ne? Labirent gibi. Ha, labirent gibi. Tamam. yedi level olmuşuz bu arada. Şuradan gitmek istiyorum. Kapalı burası. Hmm. Abi çok korkuyorum ya. Bu ne ma korku haritaları gibi. Neyse. İlk sağa gidelim bakalım. Ana bu ne? Mimik. Ne bu? Aa, agresifmiş. Kırmızı yazıyor. Eyvah. Abi çok kötü hissediyorum kendimi. Arkadaşlar şöyle şeyi arttırayım. Parlaklığı siz hiç göremeyeceksiniz bu sefer. Abi oh oh. Git lan. Git. Abi zor. Oo, elmas kazma. Büyülü elmas kazma. Üf, kırılmazlık bir elmas kazma çıktı. Abi çok güzelmiş bunlar ya. Biraz canım dolsun. Şurada da canavar spawnları var. Burada da iki chest var. Abi ben burayı bayağı bir araştıracağım zaten. Öldürmesi de çok zor değilmiş bunların. Yine biraz zorlandım, korktum da. Şimdi öğrendim artık. Onları açıp saldıracakmışız. Evet, buradan gelmiştim başlarken. Buradan da şöyle devam edelim. Solda bir şey yok. Sağda. Aa, sağda da bir şey var. Abi burası full canavar spawnları. O yüzden buraya gitmek istiyorum. Hii, dört tane chest var.
Abi ilk birini açıp dalacağım. Of, bilemiyorum. Nasıl bir zorlukla karşılaşacağım. İnşallah hepsi birden dalmaz. Hadi. Evet, aldık. Bundan sadece puan çıktı. Hiçbir şey çıkmadı başka. Bir şey düşmüş mü yere? Düşmemiş. Neyse. Ha, bundan da can çıktı. Bundan da can çıktı. Ay ben şanslıymışım. Elmas kazma çıktı. Bir de büyülü. Kırılmazlık birli. Şu chest'i de alalım. Bundan da çıkmadı. Buraya da bir bakmak istiyorum. Abi çok karma karışık bir yer. Evet, hiç darbe almadık. Bundan da bayağı bir level kasıyoruz yalnız arkadaşlar. Bizim için iyi. Olsun, yarım can vuruyorlar. Biz de altı falan vuruyoruz. Hemen geberiyorlar. Bu arada üst kat da varmış. Bunu da öldürdük. Bundan da sadece level çıktı. Videoda buralar çıkacak mı ya? Çok karanlık ama. Bundan da hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Blok kitle öldürmek güzel taktikmiş bunları. Bir de Diamond Giant Sword'da iyice güzel taktik oluyor. Çünkü korununca hiç can azalmıyor. Buralardan bir bakmak istiyorum. Hiçbir şey yok. Şuraya meşalemizi koyalım. Bunu da öldürdük. Bunlardan sadece level çıkıyor. Üf, yalnız yemeğim bitti. Neyse. Yukarıya çıkalım bakalım. O burada bayağı chest var. Bundan da hiçbir şey çıkmadı. Bundan da hiçbir şey çıkmadı. İki tarafta da canavar spawnları var. Aha. Su adaptasyonu eklem ba- Oo, eklem bacakların kıyameti beş çıktı. Bu chestmiş gerçek.
İyi. Chest bulduk. Bunun şimdi bu. Dur. Yanlış tuşa bastım. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi bauble. Şimdi bauble. Ne işe yaradı? Yazmıyor ki. Neyse dursun. Belki bir işe yarar sonra. Aa, bundan da şimdi bauble çıktı. Yemek çıktı. Güzel. Bu canavar. İlk canavardan şey çıkması iyi olmuş. Elmas kazma bu. Bir de büyülü. Bu gerçek sandıktı. Bu tabi şey sandık. Kötü sandık. Yalnız bunlar Hexxit'e uymamış. Neden söyleyeyim? Çünkü mesela bunun üstüne getirince canavar olup olmadığı anlaşılıyor. Mesela bu canavar mimik yazıyor. Bir de agresif yazıyor. Hani başka bir modda belki olabilir. Mesela ikisi de canavar. Bir üst kat daha var. İkisi de canavar yine. Ay bütün video bu, bunları öldürmekle geçecek ama ben çok eğleniyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yani bunları öldürmek güzel geldi açıkçası benim için. Abi! Ana! Ee, bana büyük bir şey attı. Oha, kırılmazlık üç çıktı. Oha, Living Metal Pickaxe, elmas kazma. Kırılmazlık üç çıktı. Müthiş bir şey abi. Ha, Wither. Anlamadım. Wither bir şey. Bunlar getirince Vengeance Storm Ninja yazıyor. Bunda ne yazıyor? Life Storm Wither. Ha, vurduğumuz zaman zehirleniyoruz gibi bir şey oluyor. Şöyle. Oo, Crack Norite Chestplate. Çok güzel. Bakalım hangisi daha iyi. Bu bir, iki, üç, dört buçuk eksik. Bu. Bu da dört buçuk eksik.
Hiçbir şey olmuyor ama bunda ateş koruması var. Evet, ikisi de dört buçuk eksik. Bu da. Neyse, şu anlık şunu giyelim. Zor şeylerde bunu giyeriz çünkü ateş koruması var. İşte cehenneme falan gittiğimizde. Bunlarda da Lightstorm Wither yazıyor, yani zehirleyici gibi bir şey. Anladığım kadarıyla. Gördüğünüz gibi vurunca zehirlendik. Aa, pantolon çıktı. Oha. O kırılmazlık iki, verimlilik iki. Hasar koruması dört. Of, yine bundan çıktı. Çok güzel. Abi iyi ki gelmişim buraya. Kitap falan da çıktı. Müthiş. Bunu da giyelim. Şöyle of, bayağı havalı olduk. Şöyle. Neyse. Şunları da öldürelim. Burada zaten bir şeyler yoktu. Normal şey. Bu da normal sandık. Keşke o sandıklardan çıksa çünkü onların içinden çok güzel şeyler çıkıyormuş. Mesela şunların üçü, şu, bu pantolon, bunlar falan. O işte bunlardan çıktı. Ha mesela bu şeyli sandık. Ama zehirleniyoruz. O kötü. Oo, Diamond Giant Sword. Alevden çehre bir, keskinlik bir. Üf abi, işte bunu bekliyordum ya. Alevden çehre bir yakıyor. Keskinlik bir de daha fazla vuruyor. Çok güzel. Bundan ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Ya da ben dikkat etmedim. Hii, patladı. Aa, zehirlendim. Bundan. Oo, koruma iki. Abi süper şu an zırhlarım. Çok güzel. Bu normal sandık. Aha. Aa, dik. O ateş koruması iki. Hasar koruması üç. Dikenler üç. Çok güzel. Burada zehirleyici. Hadi iş. Aha, yine bot. Ateş koruması bir. Bu da koruma iki. Çok güzel. İpeksi dokunuş. Ne işe yarıyor hiç bilgim yok. Kova güzel. Diğeri sandık. Patladı.
Aa, bunlar patlayanlardanmış. Bitti. En üst katına geldik. Ay, gelmemişiz. Bir şuradan da gideyim. Buraya hiç bakmadım diyecektim. Bak. Hiçbir şey yok. Buralarda korkmaya başladım işte. Buralar ne? Abi bu ne ya? Ya korkmuşum. Neyse biz direkt en alt kata inelim tekrar. Bunların hepsi sandık mı diye bakıyorum. Zombi seslerini duydum. Aha. Yine büyülülerden. O bayağı bir şey çıktı. Oha, darbe üç bile çıktı. Ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. Abi açım ben ya. Açım açım. Hadi nerede? Merdiven nerede abi? Abi çok yakınımdan zombi sesleri geliyor. Acaba o spawnerlardan mı çıktı? Buna bakmışız. Güzel emerald shard çıktı. Aha, bunları almamışız. Abi alamıyoruz. Ne bırakacağız? Servet bir falan var. Bu zaten önemli değil de. Bir şey bırakmam lazım yalnız benim. Backpack nasıl yapılıyor? Deriden mi yapılıyordu? Backpack yazalım şuraya. Hı hı, deriden yapılıyormuş. Bizim de şu an derimiz yok. Kovayı bırakalım mı ya? Bilmiyorum. İçlerinden en değersiz şu an kova. Kovayı bırakalım çünkü servet bir iyi gibi. Ne işe yarıyordu ki servet bir? Bunları öldürmek istemiyorum ben. Buradan çıkacağım alt kattan. De merdiven nerede işte? Alt kata inmek için. Ha, beni zorlamayın, slash kill çekerim bak. Çıkamayacağım lan buradan.
Aha, elmas kürek çıktı. Abi bir şey bırakmam lazım yine. Emerald şartlarını bırakalım. Da okları bırakalım gitsin ya. Üf, ne işimize yarayacak. Daha doğrusu çok işimize yarayacak da. Şu an en değersiz oklar. Abi harbi diyorum slash kill çekeceğim. Bulamıyorum ya, bulamıyorum. Bunlar ne? Keşke meşale koysayım. Ha. Ha, zombi sesleri buradan geliyormuş. Çürük eti ne yapayım aga? Şimdi en alt katta mıyız yoksa çıkışı mı bulacağız? En alt kattaysak çıkışı bulacağız. İnşallah en alt kattadırız. Bilemiyorum. Şimdi iskelet sesleri var. Abi buralar ne? Ha, bu şeymiş. Bu da. Bu da. Şunu şöyle koyalım. Ay bakın slash kill çekeceğim. Bu ne, bulamıyorum yorumu ya. Ay keşke Hansel ve Gretel'deki gibi etrafa meşale koysaydım. Ve onlar zeytin mi çikolata mı ne öyle bir şey. Ha, taş koyuyorlardı. Tamam, bulduk. Bunlar ne abi? Bir de kürekle kazmayı deneyeyim. Aha. Ne ki bunlar? Ha, kemik. Tamam. Ee, arkadaşımın bana öğrettiğinden. Tamam. Kemik. Şimdi şu bütün her şeyimi sandığa bırakayım. Sonra yiyecek toplayayım. Yoksa gebereceğim açlıktan. Ben neredeyse koşamayacağım bile. Koşamıyorum şu an. Hadi gidelim. Çok güzel geçti bu bölüm bu arada. yirmi mi yirmi bir dakika mı ne olmuş. Diyor bitireyim gidince oraya.
Evet, şurası. Karşısı. Geldik. Abi yürüdüğümüz yer buz. Aa! Ha, Freezed Legends, anladım. Anladım anladım. Şey dondurucu şeyler. Oha, çok güzelmiş bu. Dondurucu pantolonlar doğru. Meteorite Boots da bu meteor, meteor mu yağdırıyor? Neyse. Ben araştırırım bunları. Şunun içine koyalım. Kitaplarımızı. Bayağı bir kitap topladık. Güzel oldu. Bakırlarımızı da alalım. Bunları da böyle koyalım. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir Minecraft Hexxit bölümünde. Bu bölümde neler yaptık? Piramite gittik. Şuradaki piramite gittik. Bayağı bir şey topladık. Bun, bunu topladık, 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 bunu topladık. Bunu, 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 bunu topladık. Bayağı bir şey topladık. Biraz cümlemde garip oldu. Şu an böyle. İşte kırılmazlık bir, kırılmazlık üç, kırılmazlık iki, verimlilik iki, kırılmazlık üç, kırılmazlık bir, alevden çehre bir, keskinlik bir. Bu en güzeliymiş tabi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bunu kaç kez diyeceğim. Ee, seri en yakın zamanda devam edecektir. Zaten her bölümde bunu söylüyorum. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.